Ben çok fazla sahada olan bir insanım. Lütfen herkesten rica ediyorum, Türkiye çapında 200'den fazla Erzurum'dan İpsala'ya kadar barinak görmüş, belediye görmüş, köylerden valilere, sanayi odalarına kadar çeşitli toplum kesimleriyle, geniş bir kitleyle birebir temas kurmuş olan bir insanım. 50 bin kilometre, 100 küsur şehir olarak söylemek istiyorum. Çok kısa lafı uzatmadan ana konuları herkesin dikkatle bilgisine sunmak istiyorum. Bu arada ben Nesrin Citirik, Adana'dan geliyorum, sıcaktan geliyorum. İş kadınıyım, çalışan da bir kadınım, eli taşın altında da olan bir kadınım ama hayvan hakları şu anda hepsinin önünde. Sayın Bakanım, sizin tasarıyla ilgili nokta atışları yapmak istiyorum. Eğer zaten de dikkate alırsanız çok sevinirim. Burada sahipsiz sokak hayvanlarının sahiplenmesinden bahsediliyor. Bu gerçek değil. Sahipsiz sokak hayvanlarının sahiplenmesi binde bir dahi değil. Dolayısıyla bu bir kandırmaca. Hayvanları sokaktan toplayalım, sahiplendirmeye kadar doğal yaşam parklarında veya bakım evlerinde tutalım. Bu gerçek değil. Bu hayatın olağan akışına aykırı. Bin sokak hayvanından bir tanesi dahi sahiplenmez. Sahiplenenler sadece evinden atılan cins hayvanlardır. Barınağa düşen, orada ızdırap çeken cins hayvanlardır. Dolayısıyla lütfen doğal yaşam parklarını tarif ederken hayvanları toplayacağız, rehabilite edeceğiz, sahiplendireceği kadar tutacağız cümlesinin üzerini çiziniz Sayın Bakanım. Bu bürokratların herhalde sahayı çok fazla bilmemesinden kaynaklandı. Çok teşekkür ediyorum bunu dinlediğiniz için. İkincisi Sayın Bakanım, doğal hayat parkı diyoruz. Ormanlara bu hayvanları koyalım diyoruz. Burada gözden kaçırılan ikinci bir husus daha var. Kedi ve köpekler orman hayvanı değildir. Bunlar binlerce yıl öncesinden insanlarla yaşamaya başlamış, insanı maalesef dost olarak kabul etmiş, insanın yanında olan hayvanlardır. Bunları doğal yaşam alanlarına, ormanlara koyamazsınız. Bu hayvanların bulunduğu yerler en fazla 300-500 metrekare olmalı ki aralarındaki kavgada veya bir kavgada veya bir hastalıkta bu hayvanlar gidip bir köşede ölmesinler. En büyük alanlarda dahi Adana'da örnek bir bakımevi var. Burada gölgelik var, burada kulübe var. Adana sıcağında insanlara yakın olan bölme burada. Hiçbir hayvan gölgelik altında kulübesinde değil. Burada insanı görmek için güneş altında cayır cayır yanarak ama insana doğru. Sahipsiz hayvanların ormanlık alanlara konması asla kabul edilemez. Ormanlar kedi ve köpekler için değildir. Bu yasaya da aykırıdır. Kedi ve köpeklerin natüründe orman yoktur Sayın Bakanım.
Sayın Bakanım, meskende <clears throat> bulunan hayvanların sorumluluğu sahibine aittir diyoruz. Bugün niçin insanlar evlerinde 100, 50, 30, 40 kedi ve köpek besliyorlar biliyor musunuz Sayın Bakanım? Çünkü belediyeler o hayvanları doğru koşullarda tutmuyorlar. Çünkü belediye barınaklarında hayvanlar birer metre içindeler. Çünkü belediye barınaklarında bu hayvanlar çiş ve kaka yapmasınlar diye yemek verilmezler, su verilmezler. Çünkü İstanbul'un bütün barınakları, Ankara'nın bütün mevcut barınaklarında hayvanlar birer metrekare içindeler ve o birer metrekarelik yer yıkanırken hayvanlar kışın buzlu suyla yere yapışırlar. Bu bütün ve en zengin belediyelerde dahi böyledir. Hayvanseverler hiç kimse aklını kaçırmış değil. Hiçbir toplayıcı evinde 50 tane 100 tane hayvan olan insan hiçbirisi pet shopları dolaşıp cebinden para alıp o hayvanları eline almadı. Belediyelerden kurtardı o hayvanları Sayın Bakanım. Devletin elinden kurtarılmış olan hayvanlar bu insanların elinde Sayın Bakanım. Bu hayvanları belediyeler kedileri pisliğiyle, açlığıyla, hastalığıyla yaşamaya mahkum etti Sayın Bakanım. Yıllardır feryat ediyoruz. Orman Su İşleri Bakanlığı'nı göreve çağırıyoruz sevgili Bakanım. Hiçbir barınakta denetim yapılmadı. Denetim yapılmaya gidildiği zaman o barınakta uzaktan şöyle bir turistik teftiş yapıyorlar. Vallahi burası da Sayın Başkanım, burası da çok fena değilmiş diyorlar. Bu şekilde ayrılıyorlar. Bakın Beylikdüzü, Türkiye'nin en zengin belediyelerinden birisidir. Bakın Avcılar, Türkiye'nin en zengin belediyelerinden birisidir.
Şöyle bir şey.
Dolayısıyla kesiyorum, kesiyorum.
Yok, hayır hayır, bir şey söyleyeceğim. Özür dilerim.
Ama ilk defa konuşuyoruz. Bakın herkes konuştu.
Yok, hayır.
Bir STK olarak devlet konuştu.
Müsaade ederseniz.
Bize izin verirseniz ben size 5 dakika içinde bitireceğim.
Hayır hayır hayır. Müsaade ederseniz şöyle, özür dilerim.
Evet.
Ben size ısrar biliyorum.
Hayatın gerçeklerini anlatmak istiyorum izin verirseniz.
Ben de biliyorum. Anlatmak istedim zaten. Şöyle söyleyeyim, müsaade ederseniz. Geneli üzerinde söylerseniz detaylar noktasında yani teftişlerinizle ilgili alt komisyon çalışacağından dolayı onun için.
Hayır, bunu burada anlatmak zorundayım çünkü belediyelerin eline 30 hayvanı açlığa mahkum eden, 30 hayvanı hastalığa, buzlu zemine mahkum eden belediyelerin eline on binlerce hayvanı teslim etme noktasına geldiniz Sayın Bakanım. 30 hayvanı besleyemeyen, aç bırakan, ölüme mahkum eden, 20 tane hayvanı götürüp